Arkadaşlar şimdi bakın burada gördüğünüz gibi böyle yerler var.
Arkadaşlar bak vinç var vinç.
Evet, video binelim. Aa işteyim.
Arkadaşlar vinç'e bile. Ben sana bir şey söyleyeyim.
Bunun kontrol etme yeri nerede?
Ben bir şey söyleyeyim. Bu arada elması düşüşük patlar mı?
Ne?
Masa düşüşük maz patlar mı?
Bilmem artık. Şimdi bir şey bakacağım.
Bilmem artık demek.
Bir şey bakacağım şimdi. Şimdi Nitron bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Değil mi Mert?
Evet.
Bu şehirdeki en yüksek binaya çıkacağım.
Evet. Şehir. Şehir. Bu, bu çok uzun değil. Allah! Kerem öleceksin, ne yapacağız? Ters takla atalım.
Bir dakika bir bakalım Mert. Şuraya bakalım.
Lan donuyor.
Şöyle. Nasıl söylediğiniz şurada.
Arkadaşlar.
Ben en yüksek bina herhalde.
Elması düşüşük ölür mü? Acaba?
Artık dur bakacağız.
Hayır, hayır Kerem. Hayır yapma. Hayır bunu yapma. Hayır Kerem bunu yapma.
Yapacağım.
Hayır bunu yapma.
Bu uçak beni, ben bu uçağı sevmiyorum.
Kerem bunu lütfen lütfen please. Lütfen.
Ne yapmayayım?
Hayır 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 hayır.
Dım.
Tuttum.
Uy!
Ay.
Ulan uçuyor! Uçuyor. Oğlum geliyor mu? Bir dakika bir dakika.
Bir dakika.
Yok öldü. Tamamdır.
Uçuyor zaten.
Şimdi en iyi iş, en iyi işi yapacağım şimdi de.
Arkadaşlar polis arabası var. Bence polis arabası koyacaksın.
Koyacağım evet. Tatmin etmeyeceğim bir şey. Dur dur. İn, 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 in. İki araba da uçtu indi, indi, indi.
Hayırlı olsun.
Hmm. Şöyle biliyoruz. Lan dur dur.
Ay, ay.
Düşmedi.
Hayırlı olsun.
Polis!
Polis.
Polis!
Ne yapacağız Kerem? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ulan ya ne oldu lan bize? Başım, başım dönüyor. Ay. Başım dönüyor.
<laughs> Allah.
Polis arabası senin yapacağın işe ben ya.
<laughs> Bir masa dene bakayım, pasta tekeri patlar.
Şimdi uzaktan kumandalı arabayla gezeceğiz.
<laughs> Aldım.
Çok hızlı.
YouTube aldı YouTube'u. YouTube aldım. YouTube.
Getir hangisi?
Bak şurada.
Ha ama. Uhu, gidiyoruz.
Aynı YouTube'u. Hayır Kerem.
Çarptık.
Aa babası çizdik.
Gidiyoruz, gidiyoruz.
Patlayalım mı? Patlayalım mı?
Yok be. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Arkadaşlar.
Aa! Patladık.
Hadi uzaktan kumanda.
Kendimi öldüreceğim. <laughs>
Bu ne?
Şimdi kardeşim seni
Şimdi.
patladı adam. Şehirdeki en uzun binayı buldum.
Oha ya.
Bak böyle gidince çok hızlı gidebiliyorsun ve nitron bitmiyor hemen.
Arkadaşlar YouTube bitiyor.
Çok hızlı gitmiyor.
Kerem yapacaksın.
Zaten.
Hayır. Oh.
Geçtim be.
Ya.
İlk önce ilk önce ben ilk önce bu atlayacak, ondan sonra ben tek başıma atlayacağım. Hiçbir destek olmadan. Hadi bakalım. Woohoo!
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Başım Başım döndü. Başım.
Mert neden patlattın?
<laughs> Canım istedi.
Şimdi ben atlıyorum.
Şimdi canım istedi.
Şimdi ben neyle atlayacağım söyleyeyim mi?
Sen neyle? Master da hatta master.
Dur. Ona ben karar vereceğim işte. Şimdi neyle atlayacağımı görürsün. Hadi koçum gidiyoruz.
Allah!
Ne kadar çok hızlı koşuyor lan bu.
Hayır. Oo.
Oğlum bunun ayakları neden böyle kaldı?
Oo. Hayır.
Geliyorum.
Hayır. Hayır.
Ölmedik lan. Abi yuh ya.
Bak adam bir şey demiş he. Anladın mı?
Öldürebilir.
Hayır. Oo.
on bir, on bir vuruşta öldü.
Kerem zaman için anlayabilir.
Ve canlanamaz. Şimdi savaştıracağız. Bak sanki modda silah seçme modu gelmişti. Öyle hatırlıyorum. Evet gelmiş.
Kerem silah şuna der.
Ama çok iyi yer. Zaten bu bizde vardı az önce. Aa, bunlar ne?
Kerem oğlum ben yapmışım geçen gün. Oğlum sen yokken okulda sen.
Allah!
Allah!
Abi pardon abi.
Oh.
Kaç kurşunda öldü anlayamadım onu. Neyse. Şu, şu arabayla şeyle atlamayı çok seviyorum var ya.
Ne ne?
Hmm.
Parmağın mi?
Evet pervaneye şimdi şöyle şuraya bir tane koyulmadı. Şimdi uçacağım.
Uuu.
Taktiği buldum Mert.
Kerem ben taktiği buldum. Onu tutacaksın.
Oğlum bak.
Bak.
Aynen öyle.
Allah! Lan bizi unuttunuz.
Uçuyoruz. Uçuyoruz.
Ulan çok iyi uçuyoruz.
Lan! Kerem.
Lan!
Oha!
Fazla uçtum.
Oha! Ah.
Fazla uçtum ya. Uhu. Az önce uçtuk Mert.
Lan!
En yüksek bu bina. Haberin olsun Mert.
Hayır! Hayır! Hayır!
Oğlum bu beni rüzgar atıyor.
Hayır! Evet. Evet.
Oğlum böyle yüksek.
Evet. Evet.
Bunlar neden uçuyor?
Uçabiliyor. Tut tut tut.
Mert dur dur.
Uçtuk. Hayır. Bum. Ah! Yok.
Adam beni trolledi.
O da nasıl tuvalete?
Taktiği buldum. Güzel. Of ya ben neden bilemiyorum.
Bir tut.
Orada dövüş yaptıracağım da yapamıyorum.
Oha. Bu ne lan? Aa, ana. Bu ne lan?
Oğlum ne bileyim ben.
Ve bir ayı geçtik. Hayırlı olsun. Ne ay, ay, ay. Oh. Oh.
Ya oğlum düştük ya. Neyse burada savaş yapalım. Şimdi neylerimiz var? Oo tırımız var.
Sen bize gidelim mi?
Binek.
Gidelim.
Gidek. Oo iyi dumanlar çıkıyor.
Ay.
Ama gidemiyorum. Çok aklıma çok zekice bir şey geldi. İzle şimdi Mert ne yapacağım.
Ne?
Araba uçuyor.
Hayır. Aa! Bir.
Hayır üstüme düşme. Sakın üstüme düşme. Heh. Geliyorum.
Allah Ekber. Uçurtma bitti mi? Uçurtma bitti mi?
Ben.
Bitti mi uçurtma?
Evet bir de şurada var.
Evet, onu al. Alın.
Osurarak gideceğim yani öyle adı. O yüzden onu diyeyim. Uhu gidiyoruz.
Bip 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 bip.
Bırak. Şimdi dövüş yaptıracağız bunlara.
Bu ne lan?
Bayağı ses geliyormuş lan.
Oğlum osuruyorsun Kerem, sakin ol birazcık. Oğlum osurma.
Oğlum!
Yetişiyor.
Oğlum düştük. Ne yapacağız? Dur bak benim aklıma şöyle bir fikir geldi. Şu bak fırlatarsa olabilsene. Fırlatarsa olabilsene.
Senin aklın yok ki. Taktiği buldum. Uzaya uçacağım arkadaşlar.
<laughs> Lan uzaya uçma.
Uzaya uçacağım.
Uzaya uçma çünkü karanlık o.
Oğlum ne oluyor?
Bak şurada bir şey duruyor.
Uçmanın yöntemini buldum. Dur Mert. Uçmayı öğrendim. Uhu!
Oğlum. Ne oluyor?
Kendimi şu an bıraksam dünyanın en en ee... Ama bu ne kadar küçük şeymiş lan.
Ee?
Uzayda mıyız?
Evet.
Bir şeyler olmaya başladı. Ben bıraktım Mert.
Uçuyoruz.
Uçuyorum.
Kerem, Ayşe durum lazım. Benim komutanımızı tutman lazım. Hayır paraşütümüz yok.
Hayır.
Öleceğiz. Öleceğiz. Hayır. Evet.
Yaşadık. Şurada bir dövüşelim. Bakalım yeni bir şey gelmiş mi? Geliyor bazen. Şöyle şundan bir tane. Bundan bir tane. Şundan şuradan bir tane. Şundan da bir tane. Şimdi eski tuvaletler neredeydi? Şuradaydı. Catnap. Catnap. Catnap.
Kerem onu koymuşum, savaşmıştım onunla. Savaşmıştım. Ben savaşmıştım onunla.
Tamam. Bir kişiye karşı bir kişi. Arkadaşlar Catnap kazanır diyorsanız like atın. Kameraman kazanır diyorsanız abone olun.
Abone oluyorum ben. Abone.
Sen abone oluyorsun. Bakalım izleyiciler ne yapacak? Ateş!
Lan!
Lan.
Lan yuh.
Tamam kardeşim dur. Lan rahmetli. Tamam lan sana bir iyilik yapıyorum. Yaşayacaksın artık. Tamam abi özür dilerim.
Kerem şunu da yapayım.
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Like atın ve abone olun. Sizleri çok seviyoruz. Bir dakika Mert ama şöyle şuradan bir koyalım. Şuna bir bakacağım. Ha bu böyleydi değil mi?
Bu ne?
Bir dahaki videomuzda bunu yaparız. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Like atın ve abone olun. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.